Anneciğim. Aa, bana kızıyor musun sen? Bana kızıyor musun sen? Bana bak bana. Senin ağzını burnunu yerim ben. Senin ağzını <laughs> burnunu yerim ben. Çirkin. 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 Ha. Ha. Niye kızıyorsun? Bana bak. Şşt. Eşek sıpası. Isıracağım şimdi. Isıracağım şimdi. Isıracağım şimdi. Isıracağım şimdi seni. Isıracağım şimdi seni. Sıpa. Efendim. Efendim. Hadi gel. Gel. Gel bakalım. Gel. Oo, efendim. Annesinin prensesi efendim. Hadi git. Açacağım. Uçacağım oraya. Uçmayacağım. Uçmayacağım mı? Git oraya bakalım. Hadi git oraya. Git oraya. Atla. Atla. Gel buraya da burada seni seveyim. Çok da güzelmiş benim tatlışım. Çok da tatlıymış. Çok da tatlıymış bu. Ha? Tamam. De kızma bana, kızma, kızma, kızma. Kızma bana, kızma. Hadi gel. Gel elime, gel bakalım. Niye kızıyorsun?